Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Karagöz ve Hacivat serimizin ileriki bölümlerini yapıyoruz. Ee, videoyu beğenirseniz like atın, kanal beğenirseniz abone olun. Ee, öyleyse serimize başlayalım. Bu arada e, Karagöz ve Hacivat seti aldım, biliyorsunuz, biliyordunuz. Önceki serilerde e, şey böyle ev yapılmışla oynatıyordum. Hatta bu daha güzel şimdi. Bir kaliteye bakalım arkadaşlar. Evet, ondan önce ondan önce hatta biraz denedim. Karagöz'üm nasılsın?
İyiyim Hacivat, defol git sopa yersin.
İşte böyle böyle yapabiliriz. Tamam, başlayalım. Karagöz! Karagöz! Karagöz!
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun Hacı Cavcav?
Karagöz aşağı iner misin?
Niye?
Karagöz, benim canım sıkıldı. Biraz sohbet muhabbet edelim.
Hacı Cavcav git başka kapıya.
Ya başka kapıya gitmesine giderim de benim senden başka arkadaşım yok.
Yeni arkadaş bul o zaman.
Yok ki.
Nasıl yok?
Yok işte. Gel hem. Çok üzgünüm. Sana derdimi anlatacağım.
Tamam anlat, dur bekle geliyorum. Geldim, ne anlatacağım?
Ya pazarda ben, pazarda benimle çocuklar dalga geçti. Hacivat da Hacivat, Hacivat da Hacivat, Hacivat da Hacivat, Hacivat da Hacivat. Çok üzüldüm, ismimle dalga geçiyorlar.
Ee, ne yapayım?
Ben ismimi değiştireyim. Sence?
Ne yaparsan yap. Allah Allah, benim derdim değil zaten.
Değiştirsem mi değiştirmesem mi?
Ya değiştirirsen değiştir. Ama neymiş bu yeni ismin? Ne değiştirmeyi planlıyorsun?
Hacivat'tan e, Hacivat'tan keçi sakallı amca yapacağım.
Bu isimle senle daha çok dalga geçerler. Benim bile dalga geçesim geldi. <laughs> Vıy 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 vıy.
Ya niye? Keçi sakalım var ama benim.
E tamam da dalga geçerler. İsminde sonuçta keçi adını taşıyorsun.
Aa, haklısın. Gerçekten haklısın. O zaman şey olsun, Hacivat yerine Hucuvat olsun.
Sana bir şey diyeyim mi?
De.
Senin normal ismin en iyisi. Bu isimlerle senle daha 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 çok dalga geçerler.
Öyle mi dersin?
E tabi. Benden sana tavsiye, adını değiştirme.
Ya ama niye ismimle dalga geçiyorlar? Hacivat da Hacivat, Hacivat da Hacivat, Hacivat da Hacivat, Hacivat da Hacivat. Uf, ben bile dalga geçemiyorum bu kadar. Nefesim yetmiyor konuşmaya. Onlar niye geçiyor?
Ne bileyim, git kendilerine sor. Deli misin nesin? Hem ben ne yapabilirim şimdi senin derdine? Derdine bir çare bulamam ki.
Neyse biraz arkadaşla konuşunca iyi gelir diye düşünmüştüm. Ama seninle konuşmaya gelmiyor.
Allah Allah. Niye gelmiyor benimle konuşmaya? Niyeymiş o?
Ya çünkü dertten anlamıyorsun ki. Sen daha çok dalga geçiyorsun. Keçi sakallıya keçi diyorsun. E, hucubata şey başka bir şey diyorsun. Ama olmaz ki.
Olur olur. Neyse. İftara kaç saat var?
Ne bileyim. Güneşe bak. Batıyor mu güneş?
Uy, bakamıyorum. Gözüm ağrıyor.
Niye ağrıyor?
Güneş var çünkü.
Demek ki daha güneş batmamış. İftara biraz daha var. Sabret sabret. Sızlanma, sabır verir yaradan.
Tamam. Sabır verir yaradan.
Ee, neyse. Bugün seni iftara davet ediyorum.
İftara mı? Gerçekten mi?
Evet. Gel şöyle arkadaş arkadaş iftarımızı yapalım. İftarı bende aç. Sonra sen de bizi iftara davet edersin. Sonra yine arkadaş arkadaş iftarımızı açarız. Ödeşmiş oluruz.
Allah razı olsun. Neyse geleyim mi ben?
Gel gel.
Tamam o zaman geleyim ben.
Tamam. Biraz erken gel de iftardan önce biraz sohbet etmeye, muhabbet etmeye zaman kalsın.
Tamam.
İsmimi değiştirsem mi daha halen de düşünüyorum.
Hacivat, sen ismini değiştirme. Sen keçi sakalında da, sen keçi sakalında da yakışıklısın. Hacivat'la da iyisin. Sen benim arkadaşımsın.
Sağ ol kara gözüm iki gözüm.
Haydi o zaman. Biz iftarımızı yapalım, sen bizi iftara davet et. Tamam. Sonra ben seni davet ederim ama yarın.
Tamam edersin.
Haydi bakalım. Ben o zaman biraz evde iftara kadar biraz dinleneyim. Sonra iftara davet edilir, ediliriz. Yani sen edeceksin.
Tamam. Dur kara gözüm dur. Bir pazara gidelim.
Niye?
Pazardan iftar için pilav almam lazım. Tavuklu pilav yapacağım.
Sen mi yapacaksın?
Yok yok hanım yapacak.
Tamam.
Tamam hadi o zaman gel pazara gidelim. Hadi düş yola. Karagöz ne yapıyorsun?
Yola düş dedin, yola düştüm.
Karagöz.
Dur bir de şöyle düşeyim.
Karagöz sen iyi misin?
Bir dakika arkadaşlar, yamuldu figürler. Karagöz sen iyi misin?
İyiyim, dün gece biraz üşütmüştüm de ilacımı aldım Allah'a şükür.
Pek ilacını almışa benzemiyorsun.
Niye?
Ya ben sana yola düş derken yani yola çıkalım dedim.
Yola mı çıkalım? Tamam ben çıkıyorum.
Karagöz ne yapıyorsun?
Yola çıktım. İyiyim mi?
Karagöz tamam, yanlış anladın yola çıkmayı da. Ama sen bu yola nasıl çıktın?
Allah Allah. Evet ya, nasıl çıktım? Demek ki isteyince çıkabiliyormuş insan. Sen de bir iste. Bir isteyerek dene.
Dur bir isteyeyim. Yola çık, yola çık, yola çık. Ana ben de çıktım. Yolda değilim şu an değil mi? Yola çıktım. Bakayım. He, basbayağı çıktım. Ben inan, ben inemiyorum ama.
Dur bir çekeyim. Çektim.
Ah, iyi ki çektin.
İsteyince çıkıyorsun, isteyince iniyorsun. Sen herhalde inmek istememişsin. Vıy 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 vıy.
Ben biraz inmek istemedim doğrusu. Macera yaşamak istedim. Neyse. He, pazara gidelim hadi.
Tamam gidelim.
Tamam, pazara gittik, alışverişi yaptık. Ben alışverişi eve yerleştireyim. Sen de evine git biraz dinlen. Sonra iftarımızı açalım.
Tamam hadi bakalım. Şimdiden hayırlı iftarlar.
Ama daha iftar olmadı.
Ben şimdiden diyeyim, unuturum yoksa. Bıy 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 bıy. <laughs>
Amma şakacısın.